Merhaba arkadaşlar. Bugün normal yaşantımız içerisinde bir gayrimenkul danışmanı olarak karşımıza çıkabilecek, bize gelmiş bir arsanın durumunun incelemesini yapacağız. Bu arsamızın ne nitelikte olduğu, imarlı olup olmadığı, kadastro parselinden imar parseli haline geçmesiyle alakalı nasıl süreçler geçirdiği, eğer arsanın terki çoksa nasıl davranılacağı veyahut da hiç terki yoksa ne gibi uygulamalarla karşılaşacağımız gibi konular üzerinde örnek bir uygulama yapacağız. Bize gelen örneğimiz Kayseri Hacılar ilçesinde Hacılar Mahallesi 4525 parsel. Bakın ada numarası yok. Ada numarası olmayan yerler 0 olarak geçer. Veyahut da hiç ada numarası yazmazsak da sadece parsel numarasıyla da parsel sorgudan çıkartabiliriz. Evet, parselimiz ekranımıza geldi. Bu parselimizin 3469 metrekare olduğu, niteliğinin bağ olduğu ve bağ görünümünde de olduğu görülüyor. Yerini tespit ettikten sonra bu parselimizi öncelikli olarak Google tarzında bir indiriyorum. Bunun Google'daki pozisyonu ve konumuna bakıyorduk. Bir parselin Google'daki durumuna niye bakıyorduk? Arazinin topografik yapısını görebilmek, engebeli bir arazi midir? Manzarası var mıdır? Pozisyonu nedir? Bunları görebilmek için bakıyorduk. Ben yine bunun rengini değiştiriyorum. Şimdi dört kenarında yüksekliğiyle geziyoruz. Buranın yükseklik bilgisini buradan bakıyorduk. Bakın bu köşesi 1546 metre iken 1544 metre çok düşük değil. Bu şekilde geldiğimde bu tarafa doğru 1550'lere çıkıyoruz. 1554, 57, 58 ve bu şekilde gittiğimizde de tekrardan 1547'lere geliyoruz. Demek ki burada 1546, burada da 1558, bu arazi aşağıya doğru eğimli. Bakın şu şekilde de bakabiliriz olaya. Evet. Arazimizin güneyden kuzeye doğru tatlı bir eğimi olduğunu da görüyoruz. Şimdi bu parselimizin Google durumunu, topografik yapısını da gördükten sonra Ben bunun imar durumuna bakacağım. Kayseri için mevcut olan bir uygulama var. GPS uygulamamız. Bu uygulamada imar planlarının tamamı yayında. Bu imar durumu uygulaması birçok belediyede farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Kayseri'nin uygulaması bu şekilde coğrafi bilgi sistemi olarak bir uygulama yapıyor. Bunu bakarken de yaptığımız hadise arkadaşlar, Google durumumu alıyorum ve GPS'in içine atıyorum. Bakın benim parselimin ayrık nizam yapılaşmaya müsait iki kat konut imarlı, yani villa yapılaşmasının olduğu, 0.12 taksının 0.24 kaksının olduğunu da görüyorum burada. Bu parselimizin şekline baktığımız zaman kendi başına imar parseli çıkarsa çok küçük parseller çıkacağı, büyük oranda arsayı terk etmem gerektiğini görüyorum ilk etapta. Bunu nasıl yapıyorum? Bakın arkadaşlar, bir parsel uygularken dikkat etmemiz gereken şey mantıklı, makul parseller çıkması gerekiyor. Buradan 1419 metrekare bir parsel çıkartabilirim. Bunu niye böyle yaptım? Şurayı niye böyle bıraktım? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şu taraftaki bir parsel yapılaşmasında bu şekilde parseller eğri çizgi şeklinde gitmez. Mümkün olduğu kadar düz bir çizgi şeklinde olması istenir parsel sınırlarının. Yukarıdaki bu boşluğu bırakmamın sebebi aslında burası bizim arsamızın içerisinde kalıyor ama niye burayı buradan çektik diye dediğimizde şundan dolayı arkadaşlar, bu kısımda da eğer ben buraya kadar almış olsaydım bu kısımda bir parsel oluşması mümkün olmayacaktı. O nedenle de burayı da terk etmem gerekiyor. Bu da ne yapmış oldu? Bizim parselimizin bu kısmını da artık parsel olarak belediyeye bırakmamız gerektiği anlamına geliyordu. Burada artık parsel oluyor. Burası yola terk oluyor. Şurada böyle bir parsel yapabileceğim bir pozisyon hiç yok arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunu bu şekilde kendi başına ifraz tevhit yapabilirim dersem o zaman ben burada 1419 metrekare yerden hariç başka hiçbir şeyim kalmaz anlamına geliyor. Parsel büyüklüğüm ne kadardı? 3419 metreydi. 1419 metre bir temiz parselim çıkıyorsa aşağı yukarı benim burada 2000 metrekare kaybım oluyor demektir. O yüzden bu şekilde bir imara basan parselimizle alakalı biz buraya temiz olabilecek bir parsel demeyiz. Niye demeyiz? Çünkü bu şekilde gittiğimiz zaman 2000 metrekare toprak terkimiz olur ve bu 2000 metrekare toprak terkini de yapmayı hiç kimse istemez arkadaşlar.
Şimdi biz burada nasıl bir uygulama yapmamız gerekiyor? Bu parsel o zaman yandı bitti kül oldu anlamına mı geliyor? Elbette ki hayır. O zaman burada bu parsel için şunu söyleyebiliriz. Yan komşu parselleriyle birlikte hareket etmesi durumunda burada belki ifraz tevhit yapılabilir diyebiliriz. İfraz tevhite niye zorluyorum arkadaşlar? Çünkü ifraz tevhit benim rızamla, benim isteğim doğrultusunda yapılan bir uygulama olduğu için istediğim vakit, istediğim zaman uygulayabileceğim anlamına gelmektedir. Fakat belediyenin imar uygulamasını bekleyecek olursam onun ne zaman olacağı, belediye tarafından ne zaman uygulanacağı belli değildir. Şimdi ben burada bir yan komşu parsellerine bakarak burayı bir iki parselle anlaşmak suretiyle ifraz tevhite konu edebilir miyim ona bakıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, bu parselleri de ben GPS'e atayım. İmarın üzerinde görelim hepsini. Bunu da atıyorum. Şimdi şu tarafına da bakayım. Bu tarafta ne varmış? Bunu da atayım. Evet. Arkadaşlar, burada baktığım zaman şöyle çok uzun uzadıya giden bir parsel olduğu, burada da yine herkese uzun uzadıya giden bir parsel olduğunu görüyorum. Şurada ise bir parsel var. Bakın ben aslında bunu şöyle yapabilirim. Burayı komple temizleyip sadece şu iki parselle birlikte hareket etmem durumunda kendi başına bir imar parseli çıkarabilir miyim gibisinden olayı kontrol edebilirim aslında. Nedir bu? Şurası kaç metreymiş? 670 metrekare. Normal uygulamada baktığımda ben burayı artık parsel olarak terk ettiğimde hangi parsel bundan bir inşaat yapacaktı? Şuradaki bu 670 metrelik parsel inşaat yapacaktı. Şimdi bu parsel de işin içine girince biraz olayın rengi değişiyor. Küçük bir parsel. Şunlarla birlikte hareket etmem mümkün değil. Bunun sebebi çok büyük parseller olması, çok hissedarı da olabilir ya da diğer yerlerde durumun içine gireceği için olay çok karmaşık bir hal alacaktır. O yüzden bunlarla birlikte hareket etmek çok mantıklı değil. Ama şu parselle birlikte hareket ettiğim zaman sanki ben bu adamı ikna edersem burada kendi başına ifraz tevhit yapıp imar parselleri çıkarabilirim gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bunu görmek için şöyle yapalım. Öncelikle sayfayı komple bir temizleyelim.
Bakın bu iki parseli alıyorum sadece. Şimdi buranın ifraz tevhitine baktığım zaman, parsel çıkarmasına baktığım zaman şu şekilde bir çalışma yapabilirim arkadaşlar. Bu parselim de artık işin içinde olduğu için buradan buraya, buradan buraya, buraya kadar bir parsel. Bakın 1923 metrekare bir alan buldum. Yine bununla beraber bu parsellerden hariç şurada işin içine girdiği için bunu da takribi şuradaki çizgiyi almayacak şekilde şöyle bir parsel daha yaparım. 826 metrekare de burada. Burada minimum parsel büyüklüğü şartı koyulmamış arkadaşlar. Eğer 1000 metre deseydi 1000 metreden küçük parsel oluşturmayacaktım. Genelde villa imarlı parsellerde bu tarzda 1000 metreden düşük olmayacak diye bir ibare olabilir. Tabi bu plan notundan yine kontrol edilebilir. Biz toplamda 2749 metrekare bir imar parseli çıkardık. Buranın aslı neydi? Kadastro parseli olarak 3469 artı 670 de yukarısı vardı. 4139 metrekare. Yani benim normalde terkim ne olmuş? 2749 eksi 4139 dediğimde 1390 metrekare yer terk etmişim. Şimdi burada bakılacak hadise şu arkadaşlar. Kayseri için söylüyorum. 1390 metrekare yerin yüzde kaç terke tekabül ettiği. %33 terke tekabül ediyor. Şimdi belediyelerin yeni yasayla %45'e kadar yer alma durumu söz konusu olduğu için bu parselin üstündeki kalan %12'lik kısmın bizden parasını talep edebilir. Veyahut da bazı belediyeler bunlara çok fazla takılmıyor. O da şunu diyebilir. Zaten sen 1390 metrekaresini bana terk ediyorsun. Geri kalan kısmı da senin imar parselin olarak olsun diyebiliriz. Yani biz burada eğer belediye bizden para isterse biz bu parayı da bu arsanın maliyet hesabının içerisinden düşmemiz gerekiyor. Yani arsanın bize satış için geldiği fiyattan bu parayı da düşerek buraya bir değer biçmemiz gerekiyor. Eğer belediye bu ifraz tevhit uygulamasının akabinde bizden herhangi bir şekilde para istemiyor ise hiçbir sıkıntı yok. 2749 metrekare imar parseli üzerinden bir fiyatlandırma çalışması yapabiliriz. Burada ne yapmış olduk? Kısaca bir özetleyecek olursak, parselimizin kendi başına imar parseli olmayacağını, 1400 metre gibi bir alanın kaldığını, 2000 metrekare gibi bir terkinin olduğunu, çok büyük zararımız olduğu için kendi başına hareket ederse ciddi bir zarar uğrayacağını gördük. Ama komşu parsellerini kontrol ettiğimiz zaman burada 670 metrekare küçük bir parselinin kaldığını, bu parselle birlikte hareket edersek bizim bu işten toplamda 1390 metrekare terkimizin olduğu ve imar parseli olarak da 2749 metrekare imar parseli kaldığını görüyoruz. Şimdi buradaki yapacağımız uygulama şu olur. Buradan parsel paylaşımı yaparken örnek veriyorum, bu 670 metrekarelik yerin hissesini verebilmek amacıyla ne kadar toprak kesintisi oluyorsa totalinden %33 bundan düştüğümüzde bu adama buradan 670'in %33'ünü düştüğümüz zaman 445 metrekare bu vatandaşa bir buradan imar parseli verirsek biz bu adamın hiçbir zararı olmadan bizimle ortaklığından bir fayda sağlamış olur ve neticede bu arkadaş yerini ham kadastro parseli halinden inşaat yapılabilecek temiz imar parseli haline de dönüştürmüş olur. Bu tür durumlarda buraya götürülecek teklifteki mantık şudur. Sen hiçbir masrafa karışma, 670 metreden 450 metre sana temiz imar parseli verelim ama bizimle beraber tapuya gel, kadastroya gel, imza at, birlikte bu işlemi yapalım demek olacaktır. Şimdi bu birinci değerlendirme yöntemi arkadaşlar. Yani ne yaptık? Kendi başına imar parseli olamayan bir parseli komşu parseliyle birlikte bir çözüm yolu ürettik. İkinci olarak biz burayı ham kadastro haliyle alıp kendi başına hiç imar parseli boyutunda değerlendirmeden buranın 18 uygulamasını görmesini bekleyebilirdik. Öyle bir durumda da 3469 metrekare yerimizin %45'i terk edildikten sonra bize 1907 metrekare buradan bir parsel, buradan bir parsel veyahut da buradan 2-3 tane parsel vermek suretiyle bizim 1900 metrekaremizi tamamlayıp bize belediyesi de verebilirdi. 18 uygulamalarındaki mantık şuydu arkadaşlar. Parselin bulunduğu bastığı yerden yer vermekti. Yani buradaki demek istediğim olay şu idi. Bakın benim parselim şu parsel. Bir parsel bana aslında belediye şu köşeye bakan yerden verir. Bir parsel de buraya bakan yerden verirdi ve böylelikle 1900'ü tamamlayabilirdi. Yani oradan vermedi, buradan da verebilir miydi? Verebilirdi. Sıkıntı yok. Buna itiraz edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz de. Ama netice itibariyle 18 uygulaması görmüş olsaydı burası, buradan bize 1907 metrekare temiz parsel kalacaktı. Biz bu arkadaşın %33 kesintisinden sonra kendisine kalan kısmı 450 metre demiştik. Bize kalan kısmımız da mesela 3469'un %33'ünü düştüğümüz zaman 2300 metrekare civarında da bize burada parsel kalıyordu. Toplamda 2749 metrekareydi.
450 metresini buna vermiş, buradaki parsel sahibine vermiştik. Geriye de 2300 metre yer kalıyordu. Bakın 18 uygulasaydı 1900 metre kalacaktı. Şimdi belediye işte bize 18 uyguladığında 1900 metre kalacak yer olduğu için 2300 şimdiki haliyle bize parsel vermesinden dolayı 400 metre daha sana fazla yer veriyorum deyip kendi komisyonlarında bu parselin metrekaresine bir fiyat biçip o fiyatı sizden talep edebilirler. Örneğin bu bölgede metresi 100 lira deyip sizden 40 bin lira daha belediyeye para yatır, ben sana bu ifraz tevhite müsaade edeyim diyebilirler. Şimdi bu parselin değerlemesi ve incelemesi bu şekilde arkadaşlar. Buradaki durumuna genel olarak baktık. Şimdi bunun fiyatıyla ilgili ne yapabiliriz boyutunda? Bir bakalım sahibinden.com'da durum neymiş? Bu bölgede parseller kaça satılıyormuş? Bir fiyat hesabı da yapabiliriz. Yerine bir bakayım tam olarak nerede? Bakın arkadaşlar parselimiz burası. Burayı bulduk. Hemen önünde bir satılık yer varmış. Buna bir bakayım. Villa imarlı 6500 metrekare. Aynı imardır, aynı emsaldir arkadaşlar. Bu metrekare fiyatı 79 liraymış. Bakın imardaki durumuna da baktığımızda hatta ilanımızı da bulduk. Metrekaresi 79 lira bir fiyat isteniyormuş buraya. Bu bizim arsamızmış zaten. Devamına gelelim. Bakın bu bölgede bir imar parseli var. İmar parseli burası. 1050 metrekareymiş. Metrekare fiyatı da 343 TL imiş. Bunu bir kenara not ettik arkadaşlar. Burada bir imarlı arsa demiş yine. Bölgenin imarı hep aynıdır arkadaşlar. Bakın buranın metrekare fiyatı da 206 liraymış. Şunun iki imar parseli olduğundan bir emin olalım. Bakın arkadaşlar bu 4358'e 133'müş. Bir bakalım, bunu kontrol edebiliriz. 4368'e 130. Hacılar aşağı mahalle.
Evet arkadaşlar, bu da daha imar parseli değilmiş. Metresi 200 lira fiyat verilmiş. Bunun imardaki durumunu da ben yine göre kontrol edebilirim. Ada parsel bilgisini verdiği için bize. Bakın bu da imara güzel bir şekilde basmış. Hemen hemen bizim arsamızda aynı durumda. 206 lira bir fiyat verilmişti. Şurada bir benzer var. Bakın bu ham parsel imara girmiş. Terki de hemen hemen bizimki kadar. Bunda da çıkacak imar parseli var. Buranın metrekare fiyatının da 200 lira olduğunu görüyoruz. O zaman şimdi bilgileri tekrardan düzenliyoruz. Burası bu haliyle şuradan bakalım. Bizim arsamız buradaydı. Burası ham imarlı, tamamen imara basmış durumda. Metresi 206 lira. Burası 198 lira. Burada da 350 liraya bir fiyat bulduk. O zaman bizim arsamızın fiyatını biz hemen hesap edebiliriz. Bunu iki türlü yapacağız arkadaşlar. İki türlü hesap yapacağız. Birincisi burada 198 biri 206 biri olduğu için ortalama buranın metrekaresi 200 lira gibi bir para eder diyebiliriz. Bir de şurada imar parselimiz var. Bu imar parselimizin de metrekare fiyatı 343 liraydı. Biz ne yapıyorduk? Daha önceki eğitimlerden hatırlarsınız. 343 lira parayı %45 kesintiden sonra elde ettiğimiz için biz bu 343 lira paranın şayet %55'ini alırsak 188 lira metrekare fiyatı olduğunu görüyoruz. Yani burada şu duruma çıkıyor. Bakın imarlı tarla vasfındaki, bağ vasfındaki iki tane yer 200 lira. Burada imarlı arsa vasfındaki bir yerde tarlaya döndürdüğümüz zaman, imarlı tarlaya döndürdüğümüz zaman metrekare fiyatında 188 lira olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o zaman çok da fazla detaylı incelemeye gerek olmaksızın biz bu arsaya şunu söyleyebiliriz. Yani bizim buradaki arsamız da normal şartlar altında metrekaresi 150 ile 200 TL civarında bir rakam eder diyebiliriz. Ne yapmış olduk arkadaşlar biz burada? İlk olarak bir tarlanın nasıl değerlendirebileceği noktasında ifraz tevhit olarak kendi rızamızla istediğimiz zaman yapabileceğimiz bir uygulamayla burayı nasıl değerlendirebiliriz boyutuna baktık. Kendi başına bir parsel olmadığını gördük. Fakat yan komşusunun çok küçük bir parsel olduğu, bununla birlikte hareket edildiği zaman bizim arsamızın ciddi manada hemen kendi istediğimiz şekilde değerlendirebileceğini görmüş olduk. Tabii bundaki şart nedir? Bu arkadaşı ikna etmek. Bu parsel 670 metre parsel sahibini ikna etmemiz gerektiği.
Bundan sonra piyasa rayiçlerinden bakarak aynı durumdaki imarlı tarla fiyatlarına baktık. İmarlı bağ fiyatlarına baktık. Ortalama 200 lira gibi bir rakam bulduk. Hemen az gerisinde burada bir imar parseli gördük. Bu imar parselinin de metrekare fiyatının 350 lira olmasından, imar parseli olurken bir arsanın %45 terkinden sonra imar parseli olduğunun mantığıyla 343 liranın %45'ini aldığımızda da 188 lira gibi bir rakam bulduk. Ve buradan da yola çıkarak dedik ki bizim bu arsamız o zaman ortalama 150 ile 200 lira arasında satar dedik. Tabi ilanlarda verilen 200 lira fiyatlarında illaki pazarlıklar söz konusudur. O yüzden 200 lira buranın maksimum edeceği rakam diyeceğiz. 150 lira gibi bir rakam da buranın normal metrekare fiyatı boyutunda edeceği rakam diyebileceğiz. Bizim ilanımızı bulduğumuzda buranın metrekare fiyatının 79 lira gibi bir rakam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Açıklamalarına bir bakalım. Şu alt parselin metrekaresini ben merak ettim arkadaşlar. Hemen şuradaki bizim parselimizin altındaki yer. Bura kaç metrekareymiş? 3030 ve bu da 3400 metrekare. Benim anladığım bu ilanda arkadaşlar satılık olan yer hem bu bağ hem de bu bağ ikisi beraber birlikte satılık. İkisinin toplamı 6500 metrekare ve metrekaresi 79 lira gibi bir rakam görünüyor. Bizim bölge rayiçlerine baktığımızda metrekaresi 150 lira 200 lira arasında eder dediğimiz pozisyonu göz önüne aldığımızda bu 79 lira rakamının uygun olduğunu da görüyoruz. Burada şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Bakın bu parsel de alındığı zaman bu parselde de kendi başına inşaat yapamayız. Sebebi şu: ortadan bir parsel çıkmıyor. Şimdi minimum parsel şartları vardır arkadaşlar. Bu önemli bir konudur. 3194 sayılı imar kanunumuzdaki minimum parsel şartlarına bakmak suretiyle bir parselin içine yapı yapılabilmesi için çekme mesafelerine uyup içerideki binanın da asgari bina büyüklüğünde olması istenir. Yani burada cephe uzunluğu diyelim ki bir binanın derinliğinin 8 metre 10 metreden aşağı olmaması, bina uzunluğunun işte maksimum 40 metre minimum 10-12 metreden daha aşağı olmaması istenir ki şekli düzgün insanca yaşanabilecek yerler üretebilmek amacıyla bu kurallar koyulmuştur arkadaşlar. Genel şartlarda baktığımızda da ortalama bir parselin 300 metrekareden 350 metrekareden daha aşağı olması pek fazla tasvip edilmez ve pek fazla da bu şekilde uygulama yapılması istenmez. O yüzden buraya baktığımız zaman cepheleri çok dar arası, ondan dolayı kendi başına da bir parsel olmaz. Bu da ne yapacak? Yine etrafına muhtaç veyahut da belediyenin uygulamasını bekleyecek açıklamasında belirtildiği gibi. Dolayısıyla bizim bu parsel değerlendirmemizi de arkadaşlar bu bilgilerden sonra burada bitiriyoruz.
En nihai çıkan sonuç şudur. Bu parselimiz kendi başına imar parseli olamıyor. Yan komşusuyla birlikte hareket edilebilirse burada 2300 metre imar parseli çıkabilir. 1900 metre normal 18'den sonra kalan parsel olması gerekirken aradaki 400 metre farkın belediyeye parasının ödenmesi durumu söz konusu olabilir. Bu durum harita çalışması yapılıp belediyeye gidilip belediyeden teyit edilmesi gerekir. 18 uygulaması yapılırsa zaten su hesabına dokunmadan buradan 1900 metrekare imar parselimizi alırız. Ve bunun haricindeki bölge fiyatlarında da buranın değerlemesine baktığımız zaman piyasa normlarında burası metrekaresi 150-200 lira civarında edebilecek gibi görünüyor. Bunu fakat ilanda da 79 lira gibi altındaki parselle de birlikte satılırsa bir fiyat olduğunu da görmekteyiz. Burada şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bunların hepsini nerede yaptık arkadaşlar? Oturduğumuz yerde bilgisayar başında yaptık. Fakat bizim yapmamız gereken en önemli noktalardan bir tanesi bir arsa, arazi üzerine gidilmeden kesinlikle ve kesinlikle yorum yapılmaması gerektiğini de bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Biz şu anda baktık. Buradan aşağıya doğru tatlı bir eğim olduğunu gördük. Fakat bu arazinin içerisindeki yapılaşma şartı nedir? Yükseklik kot farkı bizim gördüğümüz kadar az mıdır? Veyahut da fiiliyattaki durum, kullanım şekli nedir? Buna göre arazide topografik olarak bize engel çıkarabilecek taşlık, kayalık pozisyonlar var mıdır? Gibisinden mevzuların hepsini detaylıca incelemek ve yerinde görmek gerekmektedir. Böylelikle bir örneğimizin daha sonuna geldik. Bu örneğimizde imara girmiş ham kadastral parsel mahiyetindeki bir yerin ifraz tevhit veya 18 uygulaması suretiyle nasıl değerlendirileceğine değindik. Bunun yanında bu kadastro parselinin benzer nitelikteki diğer kadastro parsellerine göre bakarak onların fiyatından yararlanmak suretiyle emsal kıyaslama yöntemi sayesinde fiyatının ne olabileceği hakkında fikir yürüttük. Bununla beraber imar parseli halindeki bir arsanın fiyatından da uygulamadaki kesinti oranı olan %45'in fiyata yansıtılması suretiyle imar parseli fiyatının imarlı ham kadastral parsel fiyatına nasıl düşürüleceğini de görmüş olduk. Her iki yöntemde de bulmuş olduğumuz fiyatlar birbirine çok yakın değerlerde çıktığını gördük. En son olarak da bu iki fiyatın da ortalamasını almak suretiyle dengelenmiş bir fiyat bulduk. Böylelikle parselimizin fiyatını da 3 aşağı 5 yukarı tespit etmiş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.